Yeni mezun, bir iki sene olmuş ya da hala öğrenci olanların bana en çok sorduğu soru: hocam ne yapalım, ne tavsiyeniz var, hangi kursa gidelim, yurtdışı imkanları neler, ailem beni anlamıyor gibi sorularınıza hiçbir yerde bulamayacağınız gerçekçi cevapları veriyorum. Hazırsak başlayalım. Önce hangi kurs sorusunu cevaplayayım. Çünkü bu aslında anlattığım her grubu kapsıyor. Cevap İngilizce kursu. İngilizce öğrendiğiniz zaman bakın ya ben yazılanı anlıyorum değil, kekük konuşma değil, ileri seviye konuşmanız lazım. Anlamak değil bakın, konuşmak. Konuşamıyorsan İngilizce bilmiyorsun oluyor. Kendini kandırma. Neden İngilizce diyorum? Çünkü sana bütün kursların yolunu açıyor. Daha önemlisi çok düşük fiyat ödersin ya da bedavaya bu işi kapatırsın. Kendin oturup emek harcaman gerekir. Kurslardaki gibi hazır bilgi gelmez. Ama bugün popüler olan neredeyse bütün kursların İngilizce kütüphaneleri, kitapları ya da uygulamaları var. Örnek vereyim. Çok meşhur Mulligan. Bakın ilk ay bu uygulamanın ücreti elli sent. Yüz yüze eğitim dört yüz elli euro civarında olması lazımdı. Uygulamanın içinde Bilal anlatır gibi <laughs> anlatmışlar. Gir, izle, hemen bir arkadaşını bul. Üzerinde uygulama yap, çalış. Sonra D N S var. dört kuru galiba bin altı yüz euro civarındaydı. Arkadaşım bak, yirmi beş otuz K para kazanıp bu paraları nasıl vereceksin? Ya baba evinde kalacağın destek olacak sana ya da geceleri taksiye çıkacaksın. Her şeyi geçtim. O parayı yirmi beş K kazanmak için mi veriyorsun? Yani bin altı yüz euro verdiğin bir eğitimden yirmi beş K kazanmak, yani maaş çalıştığını varsayıyorum. Aşırı anlamsız. Ama lanet olsun ki piyasa böyle. O yüzden şimdi taktiği veriyorum. Hemen üç dört arkadaş organize oluyorsun. D N S kütüphanesi yüz euro. dört kişi, kişi başı yirmi beş eurodan bu işi hallediyorsun. Bir ay oturup çalışsan PubMed'de free article bir sürü var. Gir oradan oku. Case study incele, ne yapmışlar. Yani case study'lerin içinde de orada materyal metot kısmında zaten tekniği nasıl yaptığını anlatıyor sana. Sonra arkadaşlarınla egzersizleri, manuelleri pratik yapın. Bilgilerinizi paylaşın. Yani mesela sen bir makale bakarsın, arkadaşın başka bir makale bakar. Bilgilerinizi böyle karşılaştırırsınız. Sen ona bilgi verirsin, o sana bilgi verirler. Hem zamandan tasarruf etmişsin. Bir de dört kişi bunu yaptığınızı düşünürseniz tadından yenmez. Normalde arkadaşlarınla oturup Insta'da Ahmet Ayşe'nin dedikodusunu yapacağına bu bilgi paylaşımını yap. Kendini mesleki olarak da geliştirirsin. Hem de cebine para girmiş olur. Manuel terapi kursları için ise P D F kitaplar var. Yine Amazon gibi sitelerde yüz iki yüz euro çok güzel kitaplar var. Bunları başka türlü edinebilirsiniz de şimdi yönlendirmiş gibi olmayayım. Yine dört arkadaş alıp halledebilirsiniz. Her zaman orijinal ürün tavsiye ediyorum. Şimdi bu kursların içinde bana göre en saçma olanı bantlama kursuna gitmek. Buradan bantlama veren hocalarıma selamlar. Literatürde etkinliği yok bunun. Var diyenlerin de hepsi zaten Türk hocalar, bu işin kursunu veren insanlar. Çok komik gerçekten, bakın girin PubMed'e, kinezotape yazın, bitti zaten dediğimi göreceksiniz. Ha, çok iyi kurslar var mıydı? Var ama atom parçalamıyorsun yani kinezotape'de. Yani en babası on beş dakika sonra etkinliğini yitiriyor. Hani sporcuysa sahaya çıkarıyorsan. Kinezotape'in YouTube kanalı var arkadaşlar. Girin, bedava bir sürü zibilyon teknik var. Yapıştır geç, zaten plasebo'dan üstün değil. Benim kendi klinik tecrübem, rigid teknikler etkili ama akut etkisi var. Uzun vadede hani Şam'la ya da hani çok bir etkisi yok, anladın mı? Ya da PubMed'e girdiğin zaman da bir sürü yine teknik bulabilirsin. Yani YouTube'da da var. Makale, her neyse boş ver. Makalede diyelim bulamadın. YouTube'a yaz, çıkıyor ya da makalede onu yine materyal kısmında anlatıyorlar size. Sonra başka ne var? F M S var mesela. Bana göre çöp ama iyi pazarlarsan müşteri çekebilirsin. Hani kişi gelen kişiyi önden böyle bilgin olmuş gibi oluyor. O kişi de biraz etkileniyor falan filan. Yani biraz daha böyle egzersiz üzerine çalışan birileri için yine bir tık daha mantıklı. Onun da eğitimleri bu dediğim stratejiyi anlamışlar ki <laughs> pahalı, yedi yüz dolar civarında. Ki mesela bence D N S daha etkili bir yöntem F M S'e göre. D N S yüz euro, F M S yedi yüz euro. Ya dolar işte, her neyse. Onda yine dört kişi alıp uyguna getirebilirsiniz. Biraz araştırıp YouTube'da eski videoları da bulabilirsiniz. Merak ederseniz hani şeyi alırsınız F M S'e. Başka aklıma gelen nörokinetik terapi var. Kitabını indiriyorsun. YouTube'da yine on yıl öncenin videoları mevcut. Oradan fikir edinirsin. Baktın hoşuna gitti. Kursuna gidersin veya gitmezsin. O sana kalmış bir şey. Zaten üniversitedeki ölçme dersine benziyor. Bir iki günde anlarsınız. Nöro-, nörokinetik terapide roket bilimi değil yani. Kaç kurs etti? beş kurs. Bu yöntemlere totalde bir senenizi alacak şekilde beş tane baba konsepte hakim olup yargı dağıtabilirsiniz. Harcayacağınız toplam para yüz yüz elli euro gibi komik rakamlar. Başkalarının yüz elli bin lira harcadığı yerde ellide biri fiyatına bu işi çözüyorsunuz. Bunu, tabii bunları İngilizce bilmeden halledemezsiniz. Şu an mesleğimizin sistemi üniversitelerden boş öğrenciler çıkarmak, kurslarla onları yolmak. Yani üniversitenin içindeki akademisyen bile kendi kurs düzenliyor. Buradan anlayın artık. Ama bu sistemi tabii böyle bir YouTube videosuyla değiştirecek halim yok. Türkiye'de X inşaat <laughs> neyse bu kurs veren hocalarımız da maalesef ki aynı. Tabii istisnalar var. Onlar kendilerini biliyor. Şimdi mesela ben de kurs düzenliyorum. Görselleri makaleden çalıntı. Hatta diyorum ki ya bunu şu şu iki bin on dokuz yılındaki şu makaleden çalmıştım. iki bin yirmi bilmem neredeyken çalmıştım diye söylüyorum zaten. Gökten bana inmedi arkadaşlar. Kursta anlattığım bilgileri oturup araştırdım. Benim anlattığım bilgileri de oturup bu anlattığım taktiklerle öğrenebilirsiniz. Ha, en az üç ayınızı alır. Ben üç saatte anlatıyorum. Öğrenciler zamandan tasarruf için para ödüyorlar. Size anlattığım şekilde en az bir senenizi geçirin. Sonra ya benim sanki şurada şuyum eksik deyip o kurslara yönelin. Yani örnek vereyim. Ya mesela ben atıyorum skolyozu işte I S C'lerin şeyini aldım, kitabını aldım, okudum. Hala eksik geliyor. Git o zaman kursuna. Mantıklı zaten. Gerçekten bir senenizi buna harcayın. Bu işi de eğlenerek yapın. Kendinize bir hedef koyun. Arkadaşlarınızla da aranızda bir rekabet oluşturacak bir ortam hazırlayın. Oturup ekonomi böyle ya işte Hollanda'da böyleydi falan filan diye ağlamaktansa birbirinizi geliştirip bir çıkış yolu bulabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim hala öğrenci olan gençlere. Arkadaşlar, yurt dışına bir şekilde öğrenciliğinizi kullanarak vize alın. Dil okuluna gidin, ne bileyim gönüllü stajlar, Erasmus ne varsa bir şekilde pasaportu doldurun. Pasaportunuza mutlaka bir vize alın. Bunun için gece taksiye mi çıkarsınız bilemem. Okulunuz devam ederken sizin geri dönme ihtimaliniz yüksek olduğu için vize alma şansınız kolay. Ama okul bittiği zaman Özellikle erkekler bekar erkek sıfatına girdiği için artık bu saatten sonra vize alması çok zorlaşıyor. Ki işe de yeni başlamış oluyorsun. Yani direkt reddederler. Yeşil pasaport varsa vize gereken ülkelere gidin, sonra bordoya düşünce benim gibi ağlarsınız. O yüzden mutlaka pasaportumuzu vizeyle dolduruyoruz. Yurt dışı düşünüyorsanız ve hala öğrencisiniz, kimsenin vermeyeceği taktiği söylüyorum. İyi araştırın, sonra bana kimse ağlamaz. İkinci, üçüncü sene gidiyorsunuz bir dil okulu, staj, mitaj ne varsa hedefindeki ülkeye. Sonra bir avukat bulup statü değişikliği yapmanız gerekiyor. Orada bir okula kaydolabilirsiniz. Ya da artık neyse onu iyi araştırın. Ben Amerika için biliyorum. Zaten bu mesleği yapacaksanız bir Amerika, Kanada, Avustralya, belki Dubai, Almancanız varsa da Avusturya. Geri kalanlara bakmayın bir de. Şimdi Amerika için olanı anlatıyorum. Amerika için en zor şey ülkeye girmek arkadaşlar. Girdin mi statü değişikliğiyle kalmaya çalış. Artık orasını araştır çünkü başıma bela almam. Kalıp green card'ını alınca sonra döner okulunu mu bitirirsin? Baştan mı başlarsın? Orada mı tamamlarsın? Ne yaparsan yaparsın. Orada okumak sıfırdan başlatabilir seni. Türkiye'de ise en az yüksek lisans sahibi olman gerekir ki A B D'de çalışabilesin. Ben şu an üçüncü sınıf olsam giderdim ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildi. Araştırın, ufkunuz açılsın diye bilgi veriyorum. Ben bunları keşke bilseydim. Benim zamanımda vize alamamak gibi bir problem yoktu. Ben İrlanda'ya gitmiştim. Keşke iki üç sene dişimi sıksaydım da kalıcı oturum alsaydım. Sonra dönüp ne yaparsam yapardım yani. Ben mesela osteopati okumak için dönmüştüm. Yani keşke iki üç sene sonra okusaydım. Yani benim için bir avantajı olmadı. Osteopati bana oraya harcadığım paralar ya da atıyorum şu an dönüşteki kazandığım, hani dönmeyip orada kalsaydım kazanacağım parayı kazandırdım. Kazandırmadı. Kazandırıyor diyen varsa yalan söylüyordu. Böyle bir şeyin imkanı yok. Yani böyle bir on senelik yatırımınız oluyor osteopati veya farklı bir kursa gitmek. Mesela İrlanda'da hala kalsaydım, orada bulaşıkçı olsam bile muhtemelen buradaki bir fizyoterapistten daha fazla para kazanıyor olacaktım. Ha şöyle bulaşık yıkamayın tabii, kimseye de bunu önermiyorum. Yani biraz daha böyle düzgün bir meslek bulup kendi alanınızla, işte atıyorum spor alanında, fitness alanında çalışabilirsiniz. Ondan sonra yavaş yavaş lisansınızı çıkartıp orada bir şeyler yapılabilirdi gibi. Hani fikir olsun diye söylüyorum. Sonra dediğim gibi iyi araştırma kısımlarını patlamayın. Ben mezun olduktan sonra gittim. Atıyorum Türkiye'de çok iyi maaşla işe başladım. Sonra işler sarpa sardı. Hadi eyvallah deyip basıp gidebilirdim. Oturum alabileceğiniz ülkelere dil okulu, yüksek lisans, Erasmus, gönüllü staj gibi programlarla gidip statünüzü değiştirmeye çalışabilirsiniz. Yasal yoldan yapın. Kesinlikle bakın farklı şeylere bulaşmayın. Bilmem kaç bin dolar vererek bilmem nerelerden atlamayın. Sonra bunu olabildiğince kalıcı oturum iznine çevirmeye çalışın. Kalıcı oturum aldıktan sonra Türkiye'ye döndük, dönersen hiçbir sorun olmaz. Basar gidersin. Çünkü Türkiye'ye döndükten sonra gitmek daha zor. İş bulmak, orada network kurmak, bunlara sıfırdan başlamak zor oluyor. Yapılır mı? Tabii yapılır ama benim bu öğrenciyken yapabileceğin dediğim şeyler biraz daha kolay oluyor. Dediğim gibi ben bilseydim kesin yapardım yani. Peki yurt dışı niyetiniz yok. Türkiye'de nasıl tutunabiliriz? Bir şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar işin sırrı network ve pazarlama stratejisi. Bakın önünden geçerken sakatlanacağınız insanların kliniği şu an darphane gibi. Neden?
Ya cringe mringe ama bir şekilde pazarlıyor. Toplumun analizini öyle veya böyle iyi yapmış, sürekli hasta geliyor. Instagram'da çok mu takipçisi var? Hayır. Bir hikaye atıyor mesela, izlerken gözlerim kanıyor. Adama ne yapıyorsun diyorum. Ama o müşterisine işte senin şuranı şöyle yapıyoruz, böyle açıyoruz, kapatıyoruz, dikiyoruz falan filan. Halledeceğiz inşallah hocam, maşallah hocam deyip satıyor. Ben etik bulmuyorum ama alan razı, veren razı olunca bir şey diyemiyoruz. Buradan çıkaracağımız ders, altyapımızı oluşturup kendimizi pazarlamayı öğrenmemiz gerekiyor. Sen dünyanın en iyi terapisti ol, en iyi bilmem nesi ol. Yaptığın işi pazarlayamazsan sıfırsın. Birilerinin seni keşfetmesini, sonra keşfedip senin reklamını yapmasını beklemek çok saçma. Çünkü mesela bana her gelen hasta diyor ki hocam ben sana on kişi göndereceğim, yirmi beş kişi göndereceğim. Ya mesela onların dedikleri gibi bir sistem işliyor olsaydı ben şu an yani şey olurdum. Milli Piyango İdaresi'ni satın alırdım, öyle söyleyeyim sana. Niye kurum ismi verdiysem? Yani şey, yani hazır yılbaşı falan ya, o yüzden aklıma geldi. Yoksa sayın vekilim. Evet, devam edelim. Reklamcılara falan bir iki aydan fazla çalışmanıza da gerek yok. Boşuna paranız gitmesin. Yok şöyle optimizasyon, böyle rakip analizi, buradan işte kritik bilmem bir şey yapıyoruz falan filan diyorlar. Arkadaşlar yine girin YouTube'a, bir sürü ücretsiz eğitim videoları var. Kendi reklamınızı kendiniz çıkın. Birkaç hata yapıp doğrusunu deneyerek zaten bulursunuz. Bana sorarsanız ilk başta Facebook, Google reklamları biraz mantıklı ama sonra kapatın. Çünkü gelen hastanın kitlesi biraz düşük oluyor. Tavsiye yani network'le gelen hasta hem kaliteli olur hem de başkalarını da yönlendirir. Gelelim bir iki senelik çalışan fizyoterapist. Tabii ki para biriktirin, giderlerinizi kısın, yatırım yapabilirsiniz, İngilizce öğrenin, iyi bir deneyim elde ettikten sonra kendi yerinizi açmak mantıklı. Yerinizi açarken de giderleri kira çarpı üç yapın ve ilk ilk on ay sanki sıfır lira kazancım olacakmış gibi cebinde para olsun. Yoksa iflas maalesef kaçınılmaz oluyor. Yurt dışı planınız varsa ikinci seneden sonra istifa falan sakın etmeyin. Pasaportu doldurun, daha kolay vize alırsınız. İkinci seneniz olduğu için ayrıca böyle denklik falan alırken evrak, kitap, mitap işleri daha hızlı işliyor. Kendimden biliyorum. Benim bayağı sıkıntılı. Diğer türlü vergi dairesi yok bilmem ne, yok dernek falan filan derken çok uğraştırıyor. Bu gider kısmına tekrar dönmek istiyorum. Ben mezun olduğumda bizim hocalar diyordu ki iki maaşla biz araba alıyoruz. Ben de mezun olduğum zaman iki asgari ücrete yakın maaş kazanıyordum. O zaman dolar iki buçuk, yani para bitmiyordu. yüz yirmi liraya arabanın deposunu doldurabiliyorduk. Bakın alım gücü düştü ve yeni nesil bunu idrak edemiyor. Biz şunu alırdık da böyle yapardık. İşte ben lisedeyken işte çıkar giderdik, işte harçlığımla şunları bunları alırdım falan filan diyor. Arkadaşım geçti o günler. İki senede elimizde avucumuzda ne varsa maalesef eridi. Yani ben başka bir ülkeden <laughs> bahsediyorum bu arada. Parantez içinde kendimizi sağlam alalım. Şu an devir tasarruf devri. Elinizdekini koruyun. iPhone on altı Pro Max almak için altı ay para biriktirmek gibi saçmalığa gerek yok. Yani kredi çekiyor adam. altı ay para biriktiriyor. Yok faiz bilmem bir şeyler yapıyor. İşte yetmiş bin liralık telefonu yüz bin alıyor. İşte beş ay oradan ödüyor. Çok saçma. Asla yapmayın böyle bir şey. Şimdi bunu neden yapıyor? Aileden destek alıyor. Giderim yok. Bu topa giriyor falan filan. Doğru değil bunlar. Şu an ortalama maaş otuz bin desek ailenizde kalıyorsanız her ay on beş bini en az kenara atın.
Haftada iki spora gidip sporda müzik dinlemek için yirminci nesil AirPods almaya da gerek yok. Ya da bir işte X manuel terapi konsepti olsun. Bu konsept bana ödediğim parayı iki ay içinde çıkartamayacaksa ona şu an gitmek mantıklı değil, çok erken. Zaten yarısını unutacaksın. Yani mesela atıyorum birinci senesindesin. İş kurmak beş sene sonraki planın. Yani gidip de şu an işte atıyorum özel eğitimdesin. Bilmem ne konseptini almana gerek yok ya da bilmem ne işte akademinden ders almana gerek yok. Unutacaksın onu dört sene sonra. Bir işine yaramayacak. Yani o an kullanabildiğin şeyler, sana maddi getirisi yapan şeyleri, kursları alman gerekiyor. Daha mantıklı bir seçim olur. Çünkü bak benim de ha- zamanında iyi para verdim. Hatırlamadım, bir sürü kurs var. Böyle işte kenarda sol sağda solda notları karıştırırken görüyorum. Ya ben bu kursa mı gitmişim, ne zaman gitmişim falan. Ama bunun içinde ne var falan filan diye bakıyorum. Yani hatırlamıyorum ne olduğunu bile. Boşuna giden bilmem kaç bin lira işte. Sanırım bu kadar yeter. Insta'dan sağdan soldan en çok aldığım sorular bunlardı. Yüz yüze soranlara ne anlattıysam burada videoda fazlasını anlat. Kafanıza takılan kısım olursa özelden değil yoruma yazın ki herkes görsün. Çünkü sorular genelde aynı oluyor. Kendi araştırmanızı mutlaka yapın. Dolandırıcı çok fazla var. Taklaya da gelmeyin. Ümitsizliğe kapılmayın. Oturup ağlamak yerine çözüm arayın. Patrondan, arkadaşından, şundan bundan beklentiye girmeyip kendiniz harekete geçin. Ya bu araştırma işine nereden başlayacağım falan filan diyorsanız benim videoları açın Instagram'daki. Baştan aşağı izleyin. Ansiklopedi gibi profil yaptım. Kaynakları var aşağı altında, yorumlara yazıyorum genelde kaynaklarını. Kaynaklarını da açın, okuyun. Zaten daha fazlasını anlatıyor. Benim anlattığımdan fazlasını. Sonra merak etmeye başlayacaksın. Daha fazla araştıracaksın. Böyle kar topu gibi büyüyecek. Kendinize sorun. Manuel teknik olarak ne yapabilirim? Mesela işte en son ne, ne videosu attım? Sallıyorum, siyatik videosu attım. Ya ben siyatik hastasına manuel terapi için ne yapabilirim? Nasıl değerlendirebilirim? Hangi egzersizleri verebilirim? Gibi soruların cevabını arayın. Böyle bomboş açıp da bir şeyler okumaya çalışmayın. Ne okuduğunuzu anlarsınız, ne sizin pratiğinize bir şey katar. Sadece kafanda işte atıyorum şu hastalık için şöyle bir şey bulunmuştur diye bir bilgi kalır. Hiçbir yerde kullanamazsın. Sadece belki arkadaş ortamında satarsın. Soruların cevabını aradığın zaman zaten meslek ortalamasından üç dört gömlek üste çıkarsın. Hasta sayın artar, memnuniyet yükselir, para kazanırsın. Bugünlük bu kadar. Başka soru varsa yorumda buluşuruz. Görüşmek üzere. Bay bay.